Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. iki Eylül Cumartesi Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Sevgili dostlar, evet birazcık geç e, program e, yayınlayacağım sizlere. Ankara ve İstanbul'u aynı videomda yayınlayacağım. Bunu dile getireyim. Yani bugün hem kendi özel işlerimizden dolayı eşimizin doğum günü vardı. Biraz vaktimizi ona ayırdık, ailemize ayırdık. O yüzden birazcık geç kaldık sevgili dostlar. E, kusura bakmayın. Ee, Ankara ve İstanbul'u aynı videomda bulabileceksiniz. E, güzel bir program var Ankara'da. İnşallah dilediğim sonuca ulaşırız. İstanbul'da birazcık programı ben zorlu buldum sevgili dostlar. Orada da yeri gelince sizlerle bahsedeceğim. Ee, videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Güzel yorumlarınıza desteklerinizi e, bekliyorum ve de güzel yorumlarla bana destek veriyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diyerek koşularımıza geçelim. Evet, birinci koşu saatlerimiz on dördü gösteren şartlı beş bir mücadele dört ve yukarı Arapların iki bin metre, iki bin iki yüz metre kuma çıkacak. sekiz safkanımız yer alıyor. bir ile dört nolu Diyarbakır Ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman yani burada Bükeç son koşusunu zaten sizlere üstüne basarak önermiştim. Şimdi Müslüm Çelik tercihinle e, piste çıkacak. İlk defa Müslüm Çelik'le buluştu. Kocaeli'de bin sekiz yüzü kazandı, bin dokuz yüzü kazandı. Ankara'da sevgili dostlar iki bin birde kazandı. Onun incelemesini de yaptım. Yani neredeyse iki seneden beri bu safkan kazanamıyor. Ee, yarın ben e, bu formu yakalamışken e, ilk tercihim Bükeş'le başlayacağım sevgili dostlar. Benim ilk tercihim olacak. İkinci atım Berat'ım. Yani baktığımız zaman yani tempolu gidecek bir koşu ama Berat'ım şimdi dış kulvar avantajı Eray Çizi'yi üstünde görüyoruz. Ee, zaten Eray'la üç kere start aldı. Birini kazandılar. İyi bir koşu çıkarttı. iki bin yüzde kazanmış Eray Çizik'te. Arka grubu uyuttuğu takdirde yani liderlik kesinlikle kendisi alacaktır Berat'ım Eray Çizik'te. Ee, ağır bir tempoda gidecektir. Eğer arka grubu yani virajı dönüldükten sonra dört beş boyu gibi farkla çıktığı takdirde bu safkanı yakalayamazlar. Ee, ben Berat'ımı da kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Ee, tabii ki e, yarışa biraz tempo verirse e, sonlarda birazcık nefes problemi yaşayabilir. Duvara çarpmış gibi durabilir. E, çünkü sonlarda etkili gelecek beyaz adam var Kadir Demirel'le ve beş nolu Özbatu Hişman Çizik'le bu safkanlara da dikkat diyebiliriz sevgili dostlar. Evet, altı Bükeç, iki Berat'ım, üç Beyaz Adam ve de beş nolu Özbatu diyeceğim. Hişman Çizik'le altılı ganyanımızın ilk ayındaki sıralamam. Evet, geçelim ikinci koşu, birinci beşlik ayımız şartlı üç bir mücadeleyle başlıyor. üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada baktığımız zaman Donatella Müslüm Çelik'le ilk defa buluştu. dokuz günlük bir ara. Harika bir grup bulmuş sevgili dostlar. Yani e, ben bu kadar iyi bir grup bulacağını da düşünmüyordum ben bu safkanın. Yani baktığım zaman bu grupla ilk defa start alacak. E, yarışa döndüğümüz zaman kendisi tempoyu belirleyebilir. Çünkü ayağına seri bir safkan. Çıkıp liderlik isteyecektir. Çünkü bir kulvar çekme avantajı var. Çünkü buradaki safkanlar e, yani tercihli kulvar çeken safkanlar üç, beş, altı, e, yedi nolu safkanlar kaçırmamaya çalışacaklardır. Bir tempo içerisine girecekler ama e, bakalım yani sekiz dokuz yani e, bayağı bir üstünde e, yani Donatello'ya e, sıkıştırmaya çalışacaklar. Bakalım nasıl e, bir sonuç elde edecek. Donatello yani dört nolu safkanın alternatif bir banko diyeceğim bir safkan sevgili dostlar. Yani beşinci, altıncılık, yedincilik de ayrıldı ama yani bu bizlere kesinlikle atın performansı çok geri düştü falan e, diyebilirsiniz. E, yani bu grupta söz sahibidir. E, benim sizlere önereceğim alternatif bir bankom. Ha, bunun kötü koşması durumunda sonlarda kesilirse, üstüne çok tempolu giden safkanlar olursa yorabilecekler. Çünkü burada erkeklere gün doğacaktır. Çünkü dişi bir safkan. Yani e, burada bir nolu safkanım Eray Çizik'le ve iki nolu safkanımızı ben önerebilirim. dört alternatif banko bir ile iki. ikiye de banko atmayacak arkadaşlar için mutlaka değerlendirsinler derim. Benim dört bir iki şeklinde oluşan bir sıralamam oldu ikinci koşumuzda. Evet, geçelim üçüncü koşu şartlı üç, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim beş safkanımız yer alıyor. yedi plasa birinci üçlük ayağımız bu koşuyla başlayacak. Evet, gruba baktığımız zaman King Samet olsun, üç nolu safkanımız zaten bunlar bir kere beraber koştular. Ee, yani üç nolu safkanımız üçüncülükte, King Samet de beşincilikte ayrılmıştı bin dört yüz metre çimde. Geri kalan safkanlar ilk defa beraber koşacaklar. Ama burada ilk startında e, şartlı bir de Ankara'da Harun Kılıçaslan eşliğinde piste çıkmıştı. Gerçekten çok iyi bir koşu çıkarttı ve de koşuyu ilk startında kazanmasını bilmişti. Ben e, yine kimden bahsediyorum? Mangusto diyeceğim. Müslüm Çelik eşliğinde bu koşuyu galip gelmesini bekliyorum. Tabii ki burada tempoyu üç nolu safkanımız belirleyecek ama ben onun arkasına yapışacaktır. Virajdan sonra ona kendisine yapışıp Müslüm Çelik'le foto önde geçmesini bekliyorum. İkinci birinciliğine uzanacak diyorum. dört benim bankom olacak. Hem yedi plasa hem birinci üçlük ayında. E, ciddi rakip King Eren ve de King Samet.
E, birli ikiyi de ikili için değerlendireceğim. dört bankom. Evet, geçelim dördüncü koşumuza. Şartlı bir dişiler ama iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim. dokuz safkanımız yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. üç ve Altınoğlu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığımız zaman yani ilgimizi çeken safkanlar iyi, yani golop olarak değerlendirmiş safkanlar var sevgili dostlar. Mesela burada e, bir yedi nolu safkanımız var. Kadir Demirel eşliğinde iki tane golop yapmış. E, çok müthiş buldum sevgili dostlar. Ben yedi nolu safkanımıza başlayacağım. İlk tercihim. İkinci atım Caner Tepe ile son golobunu yapıp Ankara'da Mert Gökalp Aslan'a teslim edilen bir sekiz nolu safkanımız var. Ona da ilgimizi çeken bir safkan sevgili dostlar, mutlaka değerlendireceğim. Sonradan beş, dört, bir ve altı şeklinde oluşan bir sıralamam oldu bu koşuda sevgili dostlar. Yani yedi, sekiz, bir iki adım önde tutuyorum bu koşuda. Ama beş, dört, bir ve altıyı da eksik etmeyeceğim. Yani onların da baktığımız zaman e, iyi bir orijinden gelen bir safkanlar. Ondan dolayı kuponumuza eksik etmeyeceğiz. Şartlı birler bana birazcık zor geldi ama yedi sekiz çizgi diyeceğiz. beş dört bir altı benim ikinci altılı ganyanın için önereceğim safkanlar e, bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim beşinci koşu handikap on yedide üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim sekiz safkanımız yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman Gel Oğlum gözümüze çarpan bir safkan. Benim ilk tercihim Gel Oğlum olacak sevgili dostlar. dört nolu safkanımız. iki nolu safkanımız Kadir Demirel eşliğinde piste çıkacak. Son beşincide ölçü almadım. Bir koşu Gel Oğlum tempo verecektir. Arkasına iki nolu safkanımız yatacaktır. Arkasına Best of Canan Altınoğlu safkanımız e, üçüncü tercihimiz olacak. Bir nolu Baba Şahin ne zaman nerede patlatacağını bilmiyorum ama yarın bu koşuda Furkan Çetin eşliğinde ilk defa deklere görmüş apranti arkadaşımıza çok çok dikkat ve de üç nolu Forlon diyeceğiz. O da grup bir bin altı yüz metre çimde mücadele etti Müslüm Çelik'le Karadeniz koşusunda maalesef bir dokuzunculukla ayrıldı. O gün için kötü bir performans sergiledi. Şimdi grup değil aslında e, Forlon'a da bir çarp atmak doğru olacaktı. dört, iki, altı, bir ve üç. beşinci koşudaki benim sıralamam. Evet, geçelim altıncı koşumuza.
Bir kupa koşusu kısa vade yedi dişiler ama dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre çime çıkacak. Dörtlü ganyanımız başlıyor. altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada e, gözümüze çarpan, yani bu grupla e, koştuğu Gürbeyaz olsun, e, kırmızı başlıklı kız olsun, Taşpınar olsun. Taşpınar altı kere start aldı. altısında da geçti. Kırmızı başlık Gürbeyaz'da bir kere start aldı geçti. Sabır Çiçeği'ni ilk defa start alacak. Bir de Elif Nurgül'le e, ilk defa start alacak e, Habbe. E, ben onları da mağlup edebilecek kalibreye sahip bir safkan. Çünkü yaptığı Ankara çiminde müthiş işlere bin iki yüz olsun bin altı yüz handikap on beşte harika bir işi imza attı Serkan Yıldız'da. Son koşusu aynı şekilde bin dört yüzde Gürbeyaz'da vardı o koşuda. Onu da yine geri planda bıraktı Serkan Yıldız'da. Serkan Yıldız'da tekrar yola devam dediler. Ben e, yani burada e, ikinci altılı ganyanın e, içinde veya birinci altılı ganyanın e, son ayağında e, yine bir alternatif bir banko diyeceğim. E, Habbe için sevgili dostlar, üç nolu safkanımız için. Eğer gelmediği takdirde burada bütün safkanların geliri var. Bunu size dile getireyim. Yani ya üç banko, alternatif bir banko dedik ee, sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanımızın da üçüncü ayağına tekabül ediyor. Birinci altılı ganyanımızın da son ayağına tekabül ediyor. Yani iki tane alternatif banko dedik. Bir tane bankomuz oldu. Burada da ikinci banko olarak girecek arkadaşlar, ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar için önereceğim. Ama Habbe'nin gelmediği takdirde burasını bulmak zor. Gürbeyaz dört, beş, altı, Elif Nurgül bile devreye girecek bir safkan sevgili dostlar. Bunu dile getireyim. Ben buraya şöyle yapacağım. İki tane kupon yapacağım. İkinci altılı ganyanı tek başına bırakacağım. Ama e, sevgili birinci altılı ganyanda burayı ben H olarak değerlendireceğim. Bunu dile getireyim. Evet, geçelim yedinci koşu, şartlı beş bir mücadele bizi bekliyor. üç ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kuma çıkıyor. altı safkanımız yer alacak. İkinci üçlü ganyanımız başlıyor. Evet, burada da gerçekten kaliteli isimler yine bir araya gelmiş. Yani burada Hamaset birazcık ilgimizi çekti. Flashbang ona keza sevgili dostlar, Espinoza. Yani burada ben bu üç safkanla buraya geçme planlıyorum. bir, iki, üç benim bu koşu için sıralamam oluşacak. Bu şekilde bir, iki ve üç şeklindedir. Evet, geçelim sekizinci koşu şartlı birim bir diğer ayak yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çime çıkacak sekiz safkanımız yer alıyor.
iki ile beş nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ilgimizi çeken safkanları sırayla şu şekilde e, yazacağız. dört nolu safkanımız e, Serkan Yıldız'la beş, iki, bir, üç. Yani benim ilgimi çeken bu e, beş safkan oldu. Ama altı, yedi, sekiz de yani e, bunlar da pardon ekürlere aynı şekilde söyledi. Ekürü çıkarttığım zaman dört safkan dört, beş, bir, üç sevgili dostlar. Burası için yeterli gibi görünüyor ama e, bu şartlı bir de yani e, baktığımız zaman iyi hazırlanan bir Torok temsilcisi var. altı nolu safkanımız olsun. sekiz nolu safkanımız bir Luxor temsilcisi, tam çim safkanı. E, yedi nolu safkanımız olsun Ercan Çankaya'yı görüyoruz. Yani buraya dileyen arkadaşlar bütçe doğrultusunda haş yapabilir. Benim ilgimi çeken dört, beş, bir, üç çizgi altı, yedi, sekizde yazılabilecek safkanlar. Evet, dokuzuncu koşu şartlı on dokuz üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çime çıkıyor. on bir safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada banko olarak değerlendireceğim bir safkan. Eray Çizik eşliğinde piste çıkacak olan oğlum Çiçek diyeceğim. Ve de kenara çekileceğim. Banko ismimdir. Evet, burada da e, rakip hanesine dört ile bir nolu safkanları sizlere önerebilirim. iki bankom dört ile bir ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. İkinci altılı ganyan için son ayakta iki nolu oğlum Çiçek bankomuz oldu. Buraya kapamaya kadar gittik. Ama e, ilgimizi çeken dört safkan oldu. dört, beş, bir, üç dedik. altı, yedi, sekiz kapamaya kadar gidilebilecek bir koşu. Burasında bir, iki, üç şeklinde değerlendirdik. Burada Habbe'yi yine banko attım. E, ikinci altılı ganyanda iki bankolu gireceğim. Ama birinci altılı ganyan ayağına tekabül eden son koşu burasını haş yapıp e, bırakacağım sevgili dostlar. Bakalım e, ya Habbe'yi getireceğiz ya da burada e, birinci altılı ganyanın son ayağına tekabül eden bu koşuda sürpriz bekleyip e, kuponumuzu öyle netice, neticelendirdik. Çünkü Habbe'nin gelmediği takdirde burası gerçekten çok çok karışacak bir koşu. Evet, Ankara programım buydu. Hiç vakit kaybetmeden İstanbul programımıza geçelim. Zorlu bir program İstanbul bizleri bekliyor. Evet, orada da dokuz koşulu bir programımız var. İki altılımız olacak. Bir tane bankom var. İki altılıyı da bağlıyor sevgili dostlar. Bir tane de alternatif bankom var. O da ikinci altılıya bağlıyor. Yani ya iki bankolu ya tek bankolu dileyen arkadaşlar oynayabilir veya tabii ki sizin de tuttuğunuz safkan varsa başka bir yerde banko tercih yapabilirsiniz. Evet, biz başlayalım yorumlarımıza. Birinci koşu saatlerimiz on yedi on beşi gösterdi. Meydan iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim. Birazcık hızlı geçeceğiz. sekiz safkanımız yer alacak. Üstünde durmayacağım sevgili dostlar. iki dört çizgi bir Abdüle'de dikkat diyeceğim. iki dört bir şeklinde oluşacak birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralama.
Evet, ikinci koşu şartlı on dokuz üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre çime çıkacak, on iki safkanımız yer alıyor. Birinci beşlik aynımız başlıyor. Evet, burada baktığım zaman bir ile üç arasında gidip gelen bir yarış ama burada on ve beş nolu safkanımıza çok çok dikkat diyeceğim. bir üç çizgi, on ve beş benim sıralamam. Evet, üçüncü koşu, koşuya geçelim. Kadın biniciler Dünya Şampiyonası koşusu olacak. Ee, yani üçüncü koşu yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. Ben bu koşu hiçbir safkana ayırmayacağım sevgili dostlar. Ayırırsam belki Hostly'yi ayırırım. Geri kalan hepsini yazarım burada. Yani hiçbir e, burada yabancı kadınlar e, at binecekler. E, bakalım nasıl sonuç ayrılacak. Yani risk alıp burada iki üç atla geçmeyi istemiyorum ben. E, sizler e, tabii ki son ana kadar bekleyip yazabilirsiniz. Ben buraya hepsi olarak değerlendireceğim üçüncü koşuyu. Evet, geçelim dördüncü koşu. Kısa vadeli dişiler ama iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim, on iki safkanımız yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. Evet, burada ilk startında e, birincilikle tanışan bir tane safkanımız var. O da Halis Karataş'ı üstünde görüyoruz sevgili dostlar. E, ilk defa Halis'e deklar oldu. Şartlı biri Özcan Yıldırım'la kazandığı rahat bir yarış kazandığını gözlemledim ben. Halis Karataş'la da bu koşuyu galip gelmesini bekliyorum. Ben ikinci birinciliğine imza atacaktır. Ee, benim görüşüm bu. sekiz deyip kenara çekileceğim. Bankomdur. iki altılı da bağlıyor. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında sekiz bankom, dört ile bir ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, geçelim beşinci koşumuz. Kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik kuma çıkacaklar. İkinci beşli ganyanımız başlıyor. sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da e, koşuda hemen koşuya şöyle baktığımız zaman e, yani burada sekiz on safkanımız birazcık gözüme battı sevgili dostlar. Mustafa Çiçek deklerisine ilk tercihim olacak. Buna ciddi rakip olarak da iki ile beş nolu safkanları ben e, yanına iliştireceğim. sekiz iki beş benim beşinci koşudaki sıralamam. Evet, altıncı koşu Uluslararası İstanbul koşusu grup üç. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çime çıkacaklar. on dört safkanımız yer alıyor. iki ile sekiz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Gerçekten müthiş bir koşu bizleri bekliyor. Burada sıralamam şu şekilde: on iki, on dört, bir, beş, sekiz ve on üç şeklinde oluşacak bir sıralamam. on iki, on dört, bir, beş, sekiz ve on üç şeklinde bir sıralamam oldu altıncı koşumuzda.
Evet, geçelim yedinci koşu uluslararası e, yine bir koşu, Anadolu koşusu grup iki bir mücadele üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre sentetik kuma çıkıyor. sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz yedinci koşumuzda. Evet, yine koşuya baktığımız zaman yine iyi safkanların bir arada olduğunu görüyoruz. Evet, buradaki sıralamam şu şekilde beş, dört, iki ve bir şeklinde, beş, dört, iki ve bir şeklinde oluştu. yedinci koşudaki sıralamam bu şekildedir. Evet, geçelim sekizinci koşu. Kısa vade dokuz, üç ve yukarı Araplar iki bin yüz metre sentetik kuma çıkıyor. beş safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman sevgili dostlar burada Mübarez bu grupta ilk defa start alacak. Dündarzade, Onekeza, öteki safkanlar da bir kere zaten beraber koştular sevgili dostlar. E yani e, koşuya baktığımız zaman yani burada üç nolu Süpermen yaptığı iki koşusunda da müthiş işe imza attı. E, büyük ihtimalle Dündarzade koşu liderlik verecektir. Gökhan Gökçe ile e, kaçıp bitirmeye çalışacaktır. E, Süpermen de yani e, İstanbul'da şartlarda iki bin iki yüzü müthiş işe imza attı İşman Çizik'le. Harika bir koşu çıkartmıştı. Ondan sonra bin beş yüzü yine kazandı. Şimdi Halis Karataş'ı üstünde görüyoruz. Ben üç nolu Süpermen diyeceğim. İlk tercihim. İkinci atım bir nolu Soydere. Sonları müthiş gelen bir safkan. Mutlaka değerlendireceğim. E, Dündarzade'yi ben e, biraz geri planda bıraktım sevgili dostlar. Dileyen arkadaşlar yazabilir. Ve de dört nolu Yiğit Kardeş diyeceğim ben bu koşu için. üç bir dört benim sekizinci koşudaki sıralamam, bu üç safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. Evet, geçelim dokuzuncu koşu altılı ganyanımızın son ayağı handikap yirmi bir, dört ve yukarı Araplar iki bin dört yüz metre çim on bir safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada koşuya baktığımız zaman Aklı Selimsin, tempo verecektir sekiz nolu safkanımız olsun, Ersavaş olsun. Yani bunlara A Turbo tabii ki eşlik edecek, Arapovic aynı şekilde, yani ağır tempoda gidecek bir koşu ama liderliği yani kim alacak onu kestirmek e, zor gibi geldi bana sevgili dostlar. E, tabii ki burada e, ben e, bir tane safkan var sevgili dostlar. Onu alternatif banko olarak önereceğim. O da kim? Akın Sözlü'nü ilk defa deklere görüyoruz üstünde. O da sekiz nolu safkan Kara Üzüm gibi gerçekten çok çok iyi bir orijine sahip. Bursa'dan yakinen tanıdığımız İzmir koşuları da e, iyi işlere imza atan, İstanbul'da iki bin yüzde handikap on altıda güzel bir üçüncülük elde etmişti. E, o koşuyu tekrar tekrar izledim. Gerçekten bayıldım. sekiz nolu safkanımız alternatif banko diyeceğim. Ama bunun da yani kötü koşması durumunda beş altı ona da çok çok dikkat diyeceğim bu koşu için sevgili dostlar.
Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul programında bu şekildeydi sevgili dostlar. Hem Ankara hem İstanbul'u aynı videomda e, tekrar sizlerle buluşturdum. Herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinize bol kazançlı bir hafta sonu bizlerin olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın sevgili dostlar. Bol şanslar.